Bursa'da bir adam ayrıldığı dini nikahlı eşinin selasını okuttu. Megafondan kendi adını duyan kadın, selada, cenazesi ikindide kaldırılacak denilince, acaba bana bir şey mi yapacak o saate kadar diye korktum diyerek yaşadığı paniği anlattı.
otuz altı numarada oturan Zafer Kupacı'nın eşi TuğçeEmir vefat etmiştir. Cenazesi ikindi namazını mütakiben Hürriyet Merkez Camii'nden kaldırılacaktır.
Dün cami hocasına gidiyor, selamı verdiriyor. Sonra da video çekiyor, paylaşıyor, insanlara gösteriyor. Korktum tabii ki. Yani hani insan kendi selasını duyunca nasıl olur? Aşırı korktum. Bir de ikinde kaldırılacak deyince dedim ki hani ikindiye kadar bana bir şey mi yapacak? Bundan çok korktum. Sonra zaten gittim direkt polise falan bildirdim. Evet, şikayetçi oldum. Eski eşim zaten madde bağımlısı bir insan. Daha önce de sürekli bu tür tehditlerle bulunuyordu. Bununla ilgili uzaklaştırmam falan da mevcut. Siz de görmüşsünüzdür zaten. Cami hocasına gidip sela verdiriyor. Beni ölümle tehdit ediyor. Yani devamlı yaptığı şeyler zaten bunlar. Bununla ilgili uzaklaştırmam da var ama tabii ki kimseyi şahit tanık olarak götüremiyorum. Madde kullandığı için herkes korkuyor. Yani ben bana bir şey yapmasından çok korkuyorum. altı senelik evliydik. Ee, bir tane oğlum var. Madde bağımlısıydı. Madde bağımlısı olduğu için de bıraktım. Sürekli tehdit ediyor. Bana az önce açacağım gibi sürekli ölüme tehdit mesajları atıyor. Sürekli beni tehdit ediyor.
Poyraz'ın üstüne yemin ederim. Poyraz'ın üstüne yemin ederim. Seni sakat bırakacağım. Öldürmeyeceğim.
Bu da aldığım uzaklaştırma kararım.
Dün biz e, burada benim aşure hayırımız da vardı öğlende. Olaya birebir e, bir akşam önce buradaki imam arkadaşa gelmiş bu kardeşimiz. Demiş böyle böyle benim bir e, selam var, bunu verir misiniz? Kağıdı bırakmış. E, bu mezun arkadaşımız da kağıda göre yanlış bilgi oldu, eksik bilgi olduğundan dolayı öğlene kadar vermemiş selayı. Öğlene vermeyince öğlen namazında biz de buradayız. Tabii aşure hayrında bayağı bir e, cemaat de var. Yine tekrar e, gelmiş. Biz hatta konuşmalara da şahit olduk da tekrar şey olunca e, arkadaş da, mezun arkadaş da bunu bayağı bir araştırmış. Bir iki yerden öğrenmeye çalışmış olayın hakiki olup olmadığını. Gerçek bilgiyi alamamış. Alamayınca tekrar da gelince demiş herhalde bu doğru. E, daha e, gayri ihtiyarı o da e, selayı veriyor. Selayı verdikten sonra telefonlar gelmeye başlıyor. Diyor ki ya böyle bir olay yok. Olay olmayınca tekrar kardeşimiz geldi. Sela, e, buradan Aporla'dan halka duyuruda bulundu. Dedi bu yanlış bir selamış.
E, olay böyle vuku buldu yani. Eşi, yani bu kadının öldü denilen e, kadının eşi geliyor. Ama o da bir rahatsızlığı varmış herhalde. Rahatsızlığından dolayı artık kendinde bir kurguladı o, öyle bir kendi kendine bir senaryo yazdı. Kendi de figüran olarak oynadı yani bu şeyi. Başka bir şey yok. Artık e, onun kafasındaki düşünceleri kendi bilir yani. Rab, Allah Allah kendi bilir anca yani.
Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.